Ramazan ayı yaklaştı, çarşı pazar hareketlendi. İlk sahur ve iftar için hazırlıklar yapılıyor. Daha doğrusu yapılmaya çalışılıyor. Malum etiketler cep yakıyor. Peki 4 kişi için mütevazı bir sofra kurmak istesek kaça mal oluyor? Arkadaşlarımız bugün sizin için örnek bir alışveriş yaptı. Bakın çarşıdan ne kadara çıktılar.
11 ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Perşembe günü ilk oruçlar açılacak. 4 kişilik bir ailenin iftar sofrası en ucuz kaça mal olacak?
Ramazan'ın ilk iftarının ana yemeğini seçmeye geldik. Şimdi et fiyatlarını öğrenelim. Et fiyatlarından bahsedebilir misin?
Kıyma 300 lira, kuşbaşı 310 lira, büftek 350 lira.
Peki tavuğun fiyatı?
Tavuk, bütün tavuk 60 lira, kemiksiz tavuk 100 lira.
Çarşıda en ucuz ürün tavuk.
Bu yıl pek Ramazan alışverişi yok. Fiyatlar malum biraz yüksek. Yüksek olduğu için de biraz alışveriş kesat.
Peki iftariyelik ürünlerde fiyatlar nasıl?
Kahvaltılık alışverişimizi yapmaya geldik. İlk olarak zeytinden başlayalım. Zeytinin fiyatları şöyle. Yeşil zeytin 110 lira 120 lira arasında değişiyor. Siyah zeytinde ise fiyatlar 100 liradan başlıyor. 145 liraya kadar çıkıyor. Bir de peynirin fiyatlarına bakalım. Ezine peyniri 169 liradan başlıyor. 185 liraya kadar çıkıyor. Trakya peyniri ise 190 liradan satılıyor.
Vallahi adam ne pastırma yapmış be, adama helal olsun.
Pastırma almaya geldik şimdi de öncelikle fiyatlarına bakacağız. Pastırmanın fiyatı 550 lira ile 640 lira arasında değişiyor. Fiyatlar bütçemizi aştığı için kilosu 550 lira olan pastırmadan yalnızca 250 gram alacağız.
Afyon dana sucuk diyor 270 diyor. 500 pastırma diyor. Bereket 3 kişiyiz. Fazla olsak baş edemeyeceğiz, imkanı yok.
Ana yemeğin yanına sebze almak isteyen ekibimiz manavın yolunu tuttu. Toplam manav alışverişine 184 lira harcandı.
Çok pahalı.
Alabildiniz mi bir şeyler?
Nasıl alacaksın? Bir kilo peynir 150 lira. Nasıl alacaksın? Buna param da yani. Bir sabah kahvaltısı 500 lira.
Ardından market alışverişi yapıldı. Market alışverişine 125 lira harcandı.
İftar sofralarına hem tat katan hem de başlangıcını yaptığımız hurmalarda ise fiyatlar 160 lira ile 180 lira arasında değişiyor. Biz de şimdi yarım kilo 180 liralık hurmadan alacağız ve soframıza koyacağız.
Önceden buraya geliyorduk, poşetleri, çantaları dolu dolu götürüyorduk. Ama şimdi öyle bir şey yok. Gram gram alıyoruz şimdi.
İftar yemeğimizin üstüne yiyeceğimiz tatlıyı seçmeye geldik. Şimdi bir baklava tezgahının önündeyiz. Öncelikle fiyatları öğrenelim.
Baklavaların fiyatları bizde hepsi aynı, 340 lira.
Ekibimiz iftar sofrasına tat katacak baklavadan yarım kilo aldı, 170 lira ödedi. Son olarak Ramazan pidesi alan ekibimiz alışverişini tamamladı. 4 kişilik bir ailenin en ucuz kurabileceği Ramazan sofrasının fiyatı 1138 lira oldu.
Etin fiyatı malum, kıyma 300 liraya dayandı. Yozgat'ta Ramazan öncesi ucuz et almak isteyenler Et ve Süt Kurumu'nun dükkanı önünde kuyruğa girdi. O kuyruğun sonu gelmek bilmedi.
Bugün gelecek, bu hafta gelecek, bu hafta gelecek. Bir aydır daha bir kilo et alamadık, bugün alacağız.
Kuyruğun başı belli, sonu değil. Ucuz et almak isteyenler saatlerce bekledi. Sıra bir türlü onlara gelmek bilmedi.
Baba millet saat 6'dan bu yana bekliyor ya. Yazık günah ya. Ne bu et böyle ya?
Burası Yozgat'ta Et ve Süt Kurumu'nun satış mağazası. Her gün 2 tona yakın et satışa çıkıyor. Kıyma 119, kuşbaşı 129 liradan satışta. Yani piyasanın neredeyse üçte biri fiyatına.
Yeterse alırsın, yetmezse beklersin. Alamazsın geri dönersin. Kişi başına bir kilo et. O beklediğine karşılık.
Ramazan öncesi et almak isteyenler sabah saatlerinden itibaren kuyruğa girdi.
Ama burada durmanın manası yok ki.
Yayınlıyorsanız çekin, yayınlamıyorsanız çekmeyin.
Bir aydır bir kilo et için bekliyoruz burada. Bir aydır.
Kuyruk uzadıkça uzadı.
Ağlama kardeşim, ne eti ya?
2 saattir bekliyor soğukta ya. Et alacağız.
Kuyrukta bekleyenler mağaza sayısının artmasını istedi.
Et zammına ilişkin Et ve Süt Kurumu eski genel müdürü Uzun'un uzun kuyruklar oluşuyordu. O yüzden zam yaptık açıklaması vardı. Hepimizde travma yaratmıştı. Aklımdan çıkmıyor, atlatamıyorum.